Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. Bugün kesir problemlerinin ikinci etkili matematik videosuyla karşınızdayım. İlk etkili matematik videosunda oldukça güzel sorular çözdük. İkincisinde de bolca soru çözdüm, seçtim. Bu bolca soruları tekrar tekrar çözeceğiz. Sağlam bir şekilde öğreneceğiz. Neydi sloganımız problemlerde? Bol soru çöz, videonu izle. Yanına bir tane daha kaynağın olsun. Ben zaten neredeyse etkili matematik sorularının ezici bir çoğunluğunu çözüyorum. Ben çözerken sen de diğer kaynaktan ayrıca çöz. Devam et, üstüne ekle. Yeter ki bu işi başaralım. Başka da hiçbir şey istemiyorum senden. Hemen başlayalım. Evet, gelelim ilk sorumuza. Diyor ki internet üzerinde verilen siparişlere göre müşteriler kargo sırasına alınmaktadır. Saat on iki sıfır sıfırda kargo bekleyen toplam müşteri kırk sekiz taneymiş. üç bölü sekizi kadın, diğerleri erkektir diyor. Şimdi kırk sekizin üç bölü sekizi, yani kırk sekiz sekize bölü altı, üç ile çarp on sekiz. Yani kadın ve erkek. O zaman on sekiz tane kadın var, otuz tane de erkek var. Toplamda kırk sekiz. Saat on sekiz sıfır birde bir erkek arkadaş grubu toplu sipariş vermiştir. Bu saatte başka sipariş veren kimse olmamıştır diyor. Okey. Son durumda kargoya veril-, gönderilecek erkek müşteri sayısı tüm müşterilerin üç bölü dördü. Şimdi bir dakika. Şimdi en başta erkek otuz taneydi. Tüm müşteriler kırk sekiz taneydi değil mi? Peki bir erkek grubu sipariş vermiş. Kaç kişi bunlar? X kişi. O zaman erkek sayısı da X arttı. Toplam kişi sayısı da X arttı ve bu durumda oran üç bölü dört oldu. Bakın bu çok önemli. otuz bölü kırk sekiz de erkek bölü tamamı. X tane erkek girdi. Total de arttı. Bak erkekler de arttı, toplam da arttı. üç bölü dört oldu. Hadi gelin şunları çapraz çarpalım. Ne oldu burası? yüz yirmi artı dört x, kırk sekiz çarpı üç, yüz kırk dört artı üç x. Bunu buraya, bunu buraya attığım zaman ne oldu? X'imiz buradan yirmi dört geldi. O zaman yirmi dört kişilik bir erkek grubu girmiş olayın içerisine. Bize neyi soruyor? Toplu sipariş veren erkek grubu kaç kişidir? Toplu sipariş veren erkek grubu yirmi dört kişidir. Çok iyi bir soru. Bunun çok daha gelişmişi gelebilir. Aynısı aslında karışım problemlerinde de gelecek. Yani bu soru tipi bizim açımızdan fark yaratan bir soru tipidir diyebilirim. Geldim buraya. üç yüz yetmiş beş eş parçadan oluşan kareli bir kağıt ve içerisinde bir kısmı boyalı etkili mat yazısı gösterilmiştir. Boyalı alanların toplamının tüm şeklin aralığına oranı bir kesir elde ediliyor diyor. Hmm. Boyalı alan burası. Kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şurada bir yarım var. Bir tane daha yarım var. on üç, Şurada bir yarım var. Bir tane daha yarım var. on dört. Bir yarım var. Bir yarım var. on beş. Yani o zaman on beşin tüm şekli üç yüz yetmiş beşe orandan bir kesir elde ediliyor diyor. Elde edelim. Bunu on beşe böl. Bunu da on beşe böl. Burası kaç oldu? bir. üç yüz yetmiş beş on beşe bölünür mü? Bölünür. üç yüzde on beş yirmi kere var. yetmiş beşte de beş kere var. O zaman yirmi beş oldu. bir bölü yirmi beş. Bu kesir elde ediliyor. Buna göre kalan boyasız yedi harften hangisi hariç diğerleri tamamen boyanırsa bu kesirin kareköküne eşit olur diyor. Hmm. bir bölü yirmi beşin karekökü ne eder? Yani bir bölü beşe eşit olacak. Yani o zaman bir bölü beşe eşit olursa, bir bölü beşe eşit olursa, şöyle bir bölü beş yazayım. Hmm. O zaman üç yüz yetmiş beşin beşte biri boyanması gerekiyor. Yani üç yüz yetmiş beşi beşe bölersek ne olur? yetmiş beş artı on beşten doksan mı olur? Ee, pardon, ne doksanı? doksan nereden çıktı? üç yüz yetmiş beşi beşe böleceğiz. üç yüzde altmış, yetmiş beşte on beş, yetmiş beş edecek. Aynen. yetmiş beş tane boyalı kare olacak. Hangisi hariç boyanırsa bu sağlanır diyor. Vallahi sayacağız. Yapacak bir şey yok. Hangisi hariç? Şimdi zaten şu an burada kaç var? Şu an burada on beş tanesi boyanmış. Yani bizim altmış daha ihtiyacımız var yetmiş beş boyamak için. Bakalım buna. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi taneden oluşuyor. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı taneden oluşuyor. Kolay olanları hemen alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuz taneden oluşuyor. O zaman bu da dokuz taneden oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu on bir taneden oluşuyor. Bunlara gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu on bir, şu on iki, şu on üç, şu on dört. Şu ikisi on beş, şu ikisi on altı, şu ikisi on yedi, şu ikisi on sekiz. Bu on sekiz. Buraya geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu ikisi on, şu ikisi on bir, şurası on iki, şu ikisi de on üç. Bu da on üç taneden oluşuyor. Şimdi bunları ben, ben şöyle yapayım. yetmiş, altmışa tamamlayacağım ya. on beş burada var zaten. altmışa tamamlayacağım. Ben bunları bir normal toplarım. on bir artı dokuz yirmi etti. yirmi, e, yirmi yedi, otuz üç, otuz üç dokuz daha kırk iki, kırk iki on üç daha elli beş, elli beş on sekiz daha kaç ediyor? elli beş on sekiz, elli beş artı on sekizde geldiğimiz zaman kaç etti? on beş, yetmiş üç mü etti? yetmiş üç. O zaman biz burada evet hangi kesir elde edilebilir? Hangisini boyamayacağız ki bu durum olsun? Hangisini boyamayacağız ki? Evet, bir bu, tamamen boyanırsa, hangisi hariç tamamen boyanırsa bu kesirin kareköküne eşit olan bir kesir elde edilir diyor. Şimdi yetmiş üç tane var burada. Bizim altmışa ihtiyacımız var. Değil mi?
Hangisi hariç tamamen boyanırsa bu kesirin kareköküne eşit olan bir kesir elde edilir diyor. Hmm. O zaman altmış tane daha boyayacağız. Yani on üç olanı boyamayacağız. Yani A'yı boyamamamız gerekiyor bu durumda. O zaman burada A diyoruz bu kısma da. Yani A'yı boyamamız. Çünkü altmış tane daha ihtiyacımız var. on beş oradan var. yetmiş beş bölü otuz, üç yüz yetmiş beş bir bölü beş elde eder. O zaman A'yı boyamamamız gerekiyor ki altmış tane kalsın. Bu durumda cevabımız A gelmiş oluyor buradaki durumda. Geldik buraya. Bir kapta belli bir miktar su vardır. Bu kaba on iki litre su konulursa kabın iki bölü üçü su doluyor. on iki litre daha koyursa iki bölü üçü su doluyor. kırk litre daha su konulursa bir bölü dokuzu su taşıyor diyor. Şimdi bir kere öncelikle kabın iki bölü üçü, yani kap üçe de bölünebiliyor, dokuza da bölünebiliyor. O zaman ben bu kaba, kabın kendisine dokuz x dedim. Şimdi on iki litre su konulursa iki bölü üçü su doluyormuş. Şimdi dokuz x'in iki bölü üçü ne eder? altı x eder, doğru değil mi? dokuzu iki bölü üçe çarpacağız. Ama on iki litre su konulursa, on iki litre su konulursa altı x oluyor. Konulmadan önce altı x eksi on iki su varmış o zaman içeride. İçerideki su miktarı altı x eksi on iki. Peki kırk litre su konulursa, yani altı x eksi on ikiye kırk eklersek altı x artı yirmi sekiz konulursa bir bölü dokuzu kadar su taşıyor. Yani tamamı doluyor. Bir de bunun dokuzda biri kadar su taşıyor. Yani x kadar su taşıyor. Yani on x oluyor şurası. Şimdi hemen şu altı x'i bu tarafa attım. yirmi sekiz eşittir dört x oldu. O zaman x'in buradan yedi oldu. Bize neyi soruyor? Kabın tamamı kaç litre su almaktadır? Kabın tamamı ne kadar? dokuz x. dokuz kere yediden de altmış üç litre su almaktadır. Çok iyi bir çözüm fark ediyorsanız. Klas. Hiçbir hata yok. Çok temiz bir çözüm bu tarz bir soru için diyebilirim. Gördüğünüz üzere dokuz x demek her şeyi anında değiştirmiş oluyor bu kısımda. Şimdi geldim buraya. Ali ilk gün çözdüğü soru sayısını ikinci gün beş bölü iki kat arttırarak çözmüştür. Üçüncü gün ise ikinci gün çözdüğü soru sayısını üç bölü iki katı kadar çözmüştür. Ali üçüncü gün kırk iki soru çözdüğüne göre ilk gün kaç soru çözmüştür diyor. Şimdi bu güzel bir soru. Neden? Şimdi bakın önemli bir şey anlatacağım size hazırsanız. Diyor ki burada üçüncü gün ise ikinci gün çözdüğü sayısının üç bölü iki katı kadar. Şimdi ikinci gün iki x çözdüyse, yani iki, iki k çözdüyse diyelim veya iki x diyelim. Üçüncü gün iki, üç bölü iki katı kadar çözmüş. Yani üç x çözmüştür. Çünkü neden? iki x'i üç bölü iki ile çarparsan üç x olur. Yani bu üç x dediğimiz ifade kırk iki soruya denk geliyormuş. O zaman iki x dediğimiz ifade, yani o zaman burada x on dört bu arada. iki x dediğimiz ifade de on dört, yirmi sekiz. O zaman bu ikinci gün, ikinci gün yirmi sekiz soru çözülmüş. Şimdi bir de bizim birinci günümüz var. Birinci gün kaç soru çözülecek? Ona bakmamız gerekiyor. Burada önemli bir şey var. Diyor ki ilk gün çözü sayısı, soru sayısını ikinci gün beş bölü iki kat arttırarak, bak kendisine iki a dersek iki a'yı beş bölü iki kat arttırıyor diyor. Şimdi beş bölü iki ile çarparsam ne olur bunu? beş a olur. Yani iki a'ydı, beş bölü iki kat arttırarak, yani beş a daha ekleyerek yani yedi a soru çözmüş ve bu durumda yirmi sekiz soru çözmüş oluyor. A buradan ne? dört. Peki birinci gün kaç çözmüştü? iki a çözmüştü. Bakın beş bölü iki kat arttırmak başka bir şey. üç bölü iki katı kadar başka bir şey. üç bölü iki katı direkt üç bölü iki ile çarpıyorsun. Ama beş bölü iki katı arttırmak beş bölü iki ile çarpıp üzerine ekliyorsun. O yüzden birini x ile diğerini de a ile çözdüm. iki a'nın beş, iki a'yı bilerek söylüyorum. Çünkü beş bölü ikisi beş a oluyor. Topla arttırdığı için yedi a oluyor. yedi a yirmi sekiz. Çünkü ikinci gün yirmi sekiz buldum. O zaman a'mız buradan dört. A'mız dört ise bize neyi soruyor burada? Burada ilk gün kaç soru çözmüştür diyor. İlk günümüz ne? iki a. Yani iki kere dörtten toplam sekiz soru çözmüş oluyor. Çok kritik bir soru tarzı. Geldim buraya. Bir markete giden beş arkadaş sırasıyla tezgahta, tezgahtaki tavukların yarısı bir de yarım tavuk istiyorum demişlerdir. Tezgahta reyondaki bütün halindeki bulunan tavukları bu beş arkadaşa istekleri doğrultusunda hiç kimse hiç kesme işlemi yapmadan gerçekleştiriyor. Son kişinin isteğini de verdiği tezgahta tavuk kalmıyor diyor. Tezgahta kaç tavuk vardır? Şimdi bu bir deneme yanılma sorusu. Bence çok güzel bir soru. Cevabımız burada otuz bir. Şimdi otuz biri deneyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. otuz bir tane tavuk var. Tezgahtaki tavukların yarısını istiyorum. on beş buçuk tavuk istiyorum. Ve geriye de on beş buçuk kaldı ya. Sonra bir de yarım tavuk istiyorum. Şimdi o zaman on beş tavuk kaldı şu an. Birinci kişi bitti. Geldi ikinci kişi. on beş tavuk var. Tezgahtaki tavukların yarısını istiyorum. yedi buçuk, yedi buçuk. Bir de kalan tavuklardan bir yarım daha istiyorum. Yani o zaman sekiz tavuk kaldı. Yani burada yedi tavuk kaldı bu durumda. İkinci kişinin de işi bitti. Tezgahtakilerin yarısını istiyorum. Bir de yarım tavuk istiyorum. Şimdi yedi kişi var ya. Yarısı ne eder? üç buçuk, üç buçuk. Bir de buradan bir yarım tavuk daha verdim. O zaman üç tavuk kaldı. Üçüncü kişi de gitti. Tezgahtakilerin yarısını istiyorum. bir buçuk, bir buçuk. Bir de buradan bir yarım daha istiyorum. Yani o zaman bir tane tavuk kaldı. Tezgahtakilerin yarısını istiyorum. sıfır virgül beş, sıfır virgül beş. Bir de bir tane yarım tavuk istiyorum. bir etti ve sıfır kaldı. Yani otuz bir sayısı beş kişinin arka arkaya bu cümleyi söylemesiyle en son kişi söylediğinde sıfır tavuk kalabilecek düzeni sağlamış oluyor. Çok şahane bir soru. Yani arka arkaya bu sistematiğin gittiğini görmüş oluyorsunuz bu kısımda diyelim. Şimdi gelelim buna.
Bir takım stadyumunun izleyici kapasitesi başlangıçta iki yüz elli altı kişilik yapıyor. Bu takım her kupa kazandığından sonra stadındaki kapasitesini o anki stadyum kapasitesinin üç bölü iki katı kadar arttırıyor. Bakın bu önemli. üç bölü iki katı kadar arttırıyor. Üzerine ekliyor. Şimdi aslında bak bu şu demek biliyor musunuz? Kendisi bir, bir de üç bölü iki katı kadar arttırırsa aslında beş bölü iki katına çıkarıyor demek. Bakın bu da çok önemli bir cümle. üç bölü iki katı kadar arttırıyor demek beş bölü iki katına kadar çıkarıyor demek. Çünkü kendisine üç bölü ikiyi ekliyor. Yani her seferinde o zaman beş bölü iki katına çıkarıyor. dört kupa kazandığında o zaman takım iki yüz elli altı kişilik, o zaman beş bölü iki katına toplam dört kere çıkaracak burada. Hadi gelin başlayalım. iki yüz elli altı dediğimiz şey iki üzeri sekiz çarpı burası beş üzeri dört. Burada da iki üzeri dört var. Şu iki üzeri dört iki üzeri sekiz de sadeleşti. Burada da iki üzeri dört kaldı. iki üzeri dört ile beş üzeri dördün çarpımı on üzeri dört gelmiş oldu. ÖSYM'nin en sevdiği üslü sayılar sorularından bir tanesi. Ki bunun çok benzerlerini daha önce de sormuştu. Onda da şöyle sormuştu. İşte diyordu ki her turda bir bölü beşi eleniyor diyor. Şimdi bir bölü beşi eleniyorsa geriye dört bölü beşi kalıyordur. Ya da diyor ki bir ilçenin nüfusu her yıl bir bölü on artıyor. Yani kendisi bir, bir bölü on artıyor. Yani on bir bölü on katına çıkıyor olmuş oluyor bu durumda. Yani bunu yapabilmenizi istiyordu. Burada da üç bölü iki kat arttırarak demiş. üç bölü iki kat arttırmak kendisinin üzerine üç bölü iki kat eklemek. O da beş bölü iki katına çıkarmak demek. dört kere bunu yapıyor. O zaman beş bölü iki üzeri dört ile çarptım buradaki ifademizi diyebilirim. Şimdi geldik buraya. yüz yirmi metrekarelik alanı bir işçi grubu her işçi eşit miktarda alan boyayacak şekilde boyayacaktır diyor. Hasan kendi boyaması gereken alanı boyamış ve başka boyama yapmayacaktır. Diğer işçilerin biri ise hastalanmış, onun işini kalan işçiler eşit olarak paylaşacaktır diyor. Hasan diğer işçilerin herhangi birinden üç bölü dördü kadar üç alan boyadığına göre. Yani Hasan o zaman üç x boyadıysa diğer işçiler dört x boyamış. Diğer ise dört, dört x boyamış. Şimdi normalde bunlar da Hasan kadar boyaması gerekiyor. Doğru değil mi? Ve bir işçi yok. Şurada işçimiz, buradaki işçimiz sıfır boyamış. Bunun yerine de boyamışlar. Şimdi bakın mantıklı düşünelim. Normalde Hasan üç x boyadı ya. Diğerlerinin de üç x boyaması gerekiyor. üç bölü dördü kadar diyor ya. Yani o zaman üç x, o da dört x. Şimdi bunun yerine de bununkini de boyadılar. Şimdi mantıken bu boyam, boyamayan kişinin de üç x boyaması gerekiyordu. Aslında bunların da üç x boyaması gerekiyordu. Şimdi o zaman bu üç x bu üç kişiye bir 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 dağıtıldı. Bakın tesadüfen çıktı zaten direkt. O zaman bir bir daha da onlar dört x dört x dört x oldu. Diyor ki Hasan kaç metrekarelik aya alanı boyamıştır diyor. Şimdi o zaman ne oldu? Bunların hepsi aslında üç x'miş yani. Toplamda aslında kaç kişi varmış? bir, iki, üç, dört, beş kişi varmış. Biri hastalanmış. Diğer üçü onun yerine boyamış. Yani Hasan aslında buranın beşte birini boyayacakmış. Yani yüz yirminin beşte birini boyayacağı için yirmi dört metrekarelik kısmı boyamış oluyor burada Hasan diyebiliriz. Geldik buraya.
Bir işin tamamını sekiz işçi eşit olarak paylaşmıştır. İki işçi anlaşamamış ve hiçbir iş yapmadan işi yapacakları yerden ayrılmıştır. Ve kalan altı işçi işi aralarında eşit olarak paylaştıracak, paylaştırmıştır. Buna göre her işçi ilk duruma göre yapacakları işin kaçta kaçı kadar fazlası iş yapmaktadır diyor. Şimdi o zaman işimiz hem sekize hem altıya bölünebilsin. Kaç olsun? sekize ve altıya bölünebilen bir sayı yirmi dört x'lik iş olsun. Şimdi başta sekiz işçiye dağıtılacaktı. Her birine üç x iş düşerdi. Çünkü yirmi dört x'i üç sekize böleceğiz. Ama öyle olmamış, altı işçiye paylaştırmış. O zaman her birine dört x iş düşmüş. Yani en başta yapacaklarından x kadar fazla, yani üç x'in x kadar fazlası, yani üç x'in bir bölü üçü kadar fazlası iş yapılmış oluyor buradaki durumda diyebiliriz. Geldik buraya. Bir basketbol takımı saha içinde beş oyuncu, yedekte yedi oyuncu olmak üzere toplam on iki oyuncu vardır. Bu basketbol takımı çıkacağı maçta doksan dokuz puan almayı hedeflemektedir. Bunun için sahaya çıkacak ilk beş oyuncudan onar puanlık basket, maç boyunca oyuna tamamının gireceği yedi oyuncudan da yedişer puanlık basket atmaları istenmektedir diyor. Tamam. Maçın başında oyundaki bir basketçi hiç sayı alamadan sakatlanmış. Maç sonunda ise ilk beşte çıkan oyunculardan birisi atması gereken basket puanının üç bölü beşi kadar basket atabilmiş. Ve diğerleri ise hedeflerine ulaşmıştır diyor. Maçın sonuna doğru maça yedekten giren oyuncuların tamamı doksan dokuz puanlık hedefe ulaşabilmek için eşit sayıda fazladan puan attıklarına göre yedekte başlayan her bir oyuncu ilk durumdaki hedeflerine göre atacakları basket sayılarının kaçta kaçı kadar fazladan puan atmıştır diyor. Şimdi ilk beşimiz var. Şurada bir, iki, üç, dört, beş. Bu hiç atamadı. Bu atacağı puan üç bölü beşine kadar attı. Kaç puan atması gerekiyor? on puan atması gerekiyor. üç bölü beşi yani onun üç bölü beşi. Ne oldu? altı puan attı. Geri kalan bu on puan attı. Bu on puan attı. Bu on puan attı. Toplamda burada otuz altı puan atılmış oldu. Buraya kadar bir sorun yok. otuz altı puan atıldı. Herhangi bir durum var mı? Hedeflerine ulaşmıştır diyor. Tam diğerleri. Şimdi bizim otuz altı puandan doksan dokuz puana çıkmamız için burada atmamız gereken puan sayısı altmış üç. Ve bunu geri kalan yedi oyuncu atacak. altmış üçü yediye böldüğüm zaman her biri dokuz puan atması gerekiyor. Peki başta kaç puan atmaları gerekiyordu? Başta her birinin yedişer puan atması gerekiyordu. Şimdi dokuz puan atıyor. Yani normalde atması gerekenden iki puan fazla. Yani yedinin iki bölü yedisi kadar fazla puan atması gerekiyor. Çünkü yedi puandı. Yani normalde atması gerekenin iki bölü yedisi kadar daha fazlasını atarsa anca doksan dokuz puana ulaşmış olurlar. Bu da böyle hoş bir soruydu. Gelelim buraya.
Bu kısmın son sorusu. En fazla yüz yetmiş yolcu alabilen bir trende belli miktarda yolcu bulunmaktadır. Üçüncü durakta trenen sadece belli sayıda erkek yolcu inip hiç yolcu binmeyince kadınların sayısı erkeklerin sayısının üç bölü iki katı oluyor. Hmm. Erkeklerin üç bölü iki katı. O zaman erkeklere iki x diyelim. Çünkü üç bölü iki katı kolay alınsın. O zaman kadınlar üç x oldu o zaman bu durumda. Şöyle geri geri geleyim. Kadınlar üç x oldu. Sadece diyor ki üçüncü durakta trenden belli sayıda erkek yolcu inip hiç yolcu binmeyince. Bu inip binmeyince tamam. Dördüncü durakta trenden sadece belli sayıda kadın yolcu inip hiç yolcu binmeyince kadınların sayısı erkeklerin sayısının dört bölü üç katı oluyor diyor. Evet. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının dört bölü üç katı oluyor diyor. Yani ne olmuş bu durumda? Belli bir kadın sayısıymış. Hmm. Evet. En fazla yüz yetmiş yolcu alabilen bir trende belli miktarda yolcu varmış. Evet. Değişik bir soru. Yani ne olacak o zaman? Kadınlar erkek yani. O zaman kadınlar dört y, erkekler de erkekler değişmedi bu arada. Erkekler değişmedi. Erkekler iki x hala. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının dört bölü üç katı. Yani bunu dört bölü üç ile çarpacağız. Şimdi burada şöyle bir sorun var bakın. Erkekler değişmedi ya, dört bölü üç ile çarpacağım. Bakın dört bölü üçe bölünmüyor fark ediyorsanız. Yani şu iki üç ile bölünmüyor. O zaman böyle yapalım. Şöyle yapalım. Buraya iki x demeyelim. Şunu altı x diyelim. üç ile çarpalım. Buna dokuz x diyelim. Bak şunu şöyle çıkaralım şöyle. Şuradan çıkaralım. Şimdi yeni durumumuz bu. Neden bunu yaptım? Çünkü erkekler hiç değişmedi. altı x oldu. Kadınlar erkeklerin dört bölü üç katıymış. Yani altı x'i dört bölü üç ile çarparsak şu şunu götürdü. iki kaldı burada. Yani kadınlar sekiz x. O zaman x tane kadın inmiş. X tane kadın inmiş burada. Evet. Üçüncü ve dördüncü durakta toplam yirmi dört yolcu indiğine göre başlangıçta trende en çok kaç kişi vardır diyor. Hmm. yirmi dört yolcu indiğine göre başlangıçta trende kaç kişi vardır diyor. Evet. Durumumuz bu. Durumumuz bu. Şimdi bunu altı x buna dokuz x dersek toplam on beş x. on beş x yüz yetmiş yolcu. yüz yetmişe yakın on beşin katı ne var? yüz altmış mı var? Aynen. yüz altmış mı var? Yok. Ne var? doksan, yüz seksen. yüz seksenden on beş çıkarırsak yüz altmış beş var. Yani yüz altmış beş yolcu varsa tam on beş x oluyor ama bu belli bir yolcu inince olabilir bu. Ama yirmi dört yolcu inmiş. Hmm, yirmi dört yolcu indiğine göre diyor. yirmi dört yolcu indiğine göre diyor. Hmm. Şimdi eğer burada şöyle düşün. Şurada tam şu anda yüz altmış beş yolcu varsa ki olabilir, on beşin katı olacak.
bir x kadar inerse, yani buradan kaç x, yani on, burası kaç? on beş x oluyor. bir x kadar yolcu inmiş bakın. Bu kaç oluyor? on beş yolcu inecek. O zaman burada da burada on beş yolcu inmiş şurada. Şimdi toplam yirmi dört yolcu inecek ya. Bakın mantıklı düşünüyorum. Tekrar ediyorum. Şimdi şu şuraya biraz gerileyeyim de şöyle. Heh. Şimdi altı x ile dokuz x'in toplamı yüz altmış beş ise on beş x on beşin katı yüz yetmişten küçük. O zaman burada x kadar kadın inmiş ya, on beş kadın inecek. O zaman en başta da dokuz tane erkek inmesi gerekiyordu. Yani o zaman yüz altmış artı dokuzdan yüz yetmiş dört kişi olması gerekiyordu. En fazla yüz yetmiş kişi aldığı için bu mümkün değil. O zaman burayı yüz altmış beş kabul etmeyeceğiz. Onun bir küçük on beşin katını kabul edeceğiz. Yani ne olacak o da? yüz elli. O zaman şurada yüz elli kişi varsa yüz elli bölü on beşten buradan on kişi inmiş olacak. on kişinin toplam yirmi dört kişi indiğine göre o zaman başta da on dört kişi inmiş. O zaman yüz elliyi on dört ekle yüz altmış dört kişi. En fazla burada yüz altmış dört kişi olabilir. Çok değişik bir soru bence. Çok sağlam bir soru. Ee, ben beğendim buradaki sorumuzu. Evet, farklı bir soruydu. Özellikle çözmek istedim sizlere. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.